Arkadaşlar bugün Derin'e dilenci şakası yapıyorum. Şu an içeride. Sen bana yardım et Allah'ım. Şu halime bak. Allah'ım kendimden soğudum. Allah rızası için. Allah rızası için. Beş lira var mı Allah rızası için? Çok açım. Lütfen. Kuzum çok açım.
Kimsin sen?
Çok açım.
Kimsin?
Beş lira.
Kaç lira?
Yüz, yüz T L.
Abartma teyze, kaç?
Gönlünden ne koparsa çok açım.
elli lira yeter mi?
Olur olur olur.
Tamam teyze, bekle.
Çok açım, ne olur yardım.
Tamam, anneme söyleyeyim, bekle.
Ne oldu?
Tamam, bekle. Teyze.
Ya ya içeri ettin arkadaş. Bir şaka yapacaksın, içine ediyorsun ya. Ya Derin dur, götüm ağrıyor. Üf Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bugün Derin'i dilen